Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yıllardır yaptığım asla yağ çekmeyen pişi tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 bardak yoğurt, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, silme olacak şekilde kullandım. Çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. İyice çırptıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 1,5 bardak kadar un ekledim. Bu arada ben kabartma tozunu unla birlikte eledim. Dilerseniz unun üzerine de ekleyip o şekilde yoğurmaya devam edebilirsiniz. İlk etapta spatula yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Toplamda 3,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Masada kullandığım unla birlikte toplamda 3,5 bardak kadar un kullandım. Aşağı yukarı bu kadar un gidiyor. Çok fazla un ekleyip hamurunuzu sertleştirmeyin. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamuru masaya aldıktan sonra azar azar un serperek hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Bütün videolarımda bunu belirtiyorum. Hamur yoğurma kısmını ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum ki sizler de aynı sonucu alabilin. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Yoğurma kabına tekrardan alıyorum. Üzerini kapatıyorum. 15-20 dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurumu 15 dakika kadar dinlendirdim. Masaya bolca un serpiyorum. Hamuru masaya alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra merdane yardımıyla açıyorum. Dilerseniz oklava yardımıyla da açabilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa onunla açın. Merdane yardımı ile kare olacak şekilde açıyorum. İsterseniz dikdörtgen olacak şekilde de açabilirsiniz. Ben ruletle keseceğim. Dilerseniz bardak yardımı ile yuvarlak yuvarlak olacak şekilde de kesebilirsiniz. Hamuru açarken ara ara altını kontrol ediyorum. Unu az olduğu zaman yapışma yapabiliyor. O yüzden ununu kontrol edip tekrardan merdane ile açmaya devam ediyorum. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra rulet yardımı ile kesiyorum. Kenarlarından çekiştirerek kare şekline getirdim. Göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Dilediğiniz büyüklükte ve küçüklükte hazırlayabilirsiniz. Rulet yardımı ile kestikten sonra bu arada uygun bir tavanın içerisine bol miktarda ayçiçek yağı döktüm. İyice kızdırdıktan sonra hazırladığım hamurları içerisine yavaş yavaş bırakıyorum. Yağın kızgın ve bol olmasına dikkat edin. Yağı iyice kızdırdıktan sonra ocağı orta ateşe getiriyorum. O şekilde kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kesinlikle yağ çekmeyen bir tarif. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.
Pişiler yavaş yavaş kabarmaya başladı. Altı kızarmaya başladıktan sonra çeviriyorum. Ara ara bu şekilde üzerlerine yağ atıyorum. Daha güzel kabarması için. Pişiler kızarmaya başladı. Kaşık yardımıyla çeviriyorum. O kadar güzel kabarmışlar ki resmen dönmek istemiyorlar. İnanın çok zorlandım çevirirken. Hatta en son baktım dönmüyorlar. Üzerine yağ ata ata pişirdim dönmeyenleri. Pişiler altın sarısı rengine geldikten sonra uygun bir servis tabağına alıyorum. Diğerlerini pişirmeye devam ediyorum. Çok fazla kızartmanıza gerek yok. Zaten kabardığı için içerisi de çok güzel bir şekilde pişiyor. Hatta ben bazılarını biraz fazla kızarttım. Diğer pişilerimi de yavaş yavaş yağın içerisine bırakıyorum. Yağ iyice kızdığı için bu aşamalarda dikkat etmeniz gerekiyor. Lütfen elinizi de yakmamaya dikkat edin. Ara ara sıçrama yapabiliyor. Hemen çeviriyorum. Bu şekilde altın sarısı rengini alması yeterli oluyor. Güzelce pişirdikten sonra servis tabağına alıyorum.
Pişilerin hepsini bu şekilde pişirdim. Hemen sizler için doku testine geçiyorum. Sizler pişilerin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Videonun sonuna gelmek üzereyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.